A.
A. La. L. A.
Yanına da L harfi. Çok güzel. Altına A harfi. Ellerine sağlık. Çok güzel. E,
L.
İki.
İki.
Kalem.
Kalem. A. İki. Kalem. A.
Ee, şu an Çatom'da okuma yazma kursundayız. Kursumuz iki ay önce başladı. Üçüncü ayında. Ee, ilk önce yoğunlaştırılmış temel okuma düzeyindeydi. Şu an birinci kademedeyiz. Kadınlarımız için bu çok iyi bir fırsat. Çünkü onlara zamanında verilmeyen şansı şu an onlar kendilerine veriyor. E, Tolstoy'un bisikleti gibi aslında hayatta hiçbir şey için geç değildir. Onlar şu an kendileri için çabalıyor. Biz de onlar için mücadele ediyoruz. E, ve gerçekten yılmadan, bıkmadan, hasta oldukları zaman, işleri oldukları zaman her şeye rağmen buraya geliyorlar. Hepsinin okuma düzeyi çok iyi. E, yeterince öğreniyorlar. Sınıfın kalanı e, cümleleri okuyabiliyor, yazabiliyor, okuduğunu anlayabiliyor. E, ben söylediğim zaman onlar bakmadan bunu defterlerine geçirebiliyorlar. E, bu şekilde okuma yazma kursumuz ilerliyor.
Okumamıştık çünkü bizi o zaman imkanlar yoktu. Köylerdeydik. O zaman annemize yardım ediyorduk. Göndermemiştiler bizi. Şimdi çok güzel, iyi. Dört çocuğum var. Onlar da iki lise gidiyor, iki ilkokula gidiyor. Onlarla birlikte biz de okuyoruz. Bazen onlar yardım ediyor, bazen ben yardım ediyorum onlara. Güzel, çok iyi yani kadınlar için. Okuma yazma kursundayız Çatom'da. Biz kadınlar gelip okuma yazma öğreniyoruz. Güzeldir. Yani okuma yazma bilmiyorduk şimdiye kadar. Bu yaşımıza kadar kurs açıldı, geldik, bu üç aydır geliyoruz. İşte harfleri öğrendik, yazmayı öğrendik, okuyoruz. Okuma yazma kursundayız Çatom'da. Biz kadınlar gelip okuma yazma öğreniyoruz. Güzeldir. Yani okuma yazma bilmiyorduk şimdiye kadar. Bu yaşımıza kadar kurs açıldı, geldik, bu üç aydır geliyoruz. İşte harfleri öğrendik, yazmayı öğrendik, okuyoruz.